Okyanusun masalsı dünyasında bir canlı göz kamaştırıyor. Mavi ejderha zarif, masum ama aynı zamanda ölümcül bir savaşçı. Bu zarif yaratık aslında bir deniz salyangozu. Ancak sıradan bir salyangoz değil, Glaucus atlanticus eşsiz bir avlanma stratejisiyle diğer canlılardan ayrılıyor. Mavi ejderha zehirli deniz analarını avlar ve onları yemekten çekinmez. Ama onu sadece yemekle kalmaz. Bu canlı, yediği deniz anasının ölümcül zehrini kendi vücudunda saklar ve çok daha güçlü bir silah haline getirir. Böylece mavi ejderha hem avcılarından korunur hem de avlarını kolayca alt eder. Okyanusun bu küçücük avcısı doğanın adeta bir mucizesi. Ama sadece tehlikeli değil, aynı zamanda büyüleyici. Bu küçük yaratık renkleriyle okyanus yüzeyinde bir mücevher gibi süzülür. Bu zarif görünümlü avcı hem doğanın güzelliklerini hem de hayatta kalma mücadelesini en iyi şekilde temsil ediyor. Mavi Ejder.